Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Emsal dava arıyorum incelemek için demiştim. O yüzden geldim. Yoksa müvekkilin yürüttüğüm soruşturmanın şüphelisi. Bence bu yemeği başka zamana erteleyelim.
Ya, hayır. Yani biliyorum tabii doğru olmaz. Ama zaten yemek için değildi. Ben birkaç şey soracaktım. Emsal davasıyla alakalı akıl danışmak için.
Başka masa yok mu? İçeride mi otursak?
Ee, dediğim gibi bir iki soru soracaktım ama zaten gitmem gerek. Ee, müvekkilimiz Funda Arar'ın başı dertte sanırım. Sahnede prova yaparlarken tam da anlamadım ama bir ceset çıkmış. Ee, birlikte gitsek, yolda sorsam. Yani vaktim varsa tabii. Var mı?
Tamam olur. Ben istersen arabayı alayım gelin biraz uzağa park edeyim.
Ee, yok, benimki valede. Yani senin için de bir sorun olmayacaksa birlikte gidelim.
Hallederiz.
Sayın savcım, ölüm saati dört beş saat gibi duruyor. Şu an için e, tek söyleyebileceğim boğazlanarak öldürülmüş büyük ihtimalle. Onun dışında çok fazla darp izi var. Detaylı incelemeden sonra daha iyi bilgi veririm.
Tuğçe'nin tahmini doğruymuş. Halıköy çıktı.
Furkan gel. Öyle bakıyorsun orada bilet seyirci gibi ya. Niye baktırmadınız hala oğlum lan? Bu kutuyu kim getirmiş? Bu kutunun sahibi kimdir? Bir baksanıza. Güvenlik kameralarına bakın, müzisyenleri sorgulayın. Hadi abicim ya.
Derhal başkomiserim.
Ee, ben de gideyim.
Sakin başkomiser, ben de acıktım.
Vallahi elim ayağım titriyor ya.
Bir kimlik tespiti yapılsın.
Vallahi cebinde ne var ne yok ayıklamışlar savcım. Biz parmak izi bakıyoruz tabii.
Kıyafetindeki logo belli ki otele ait.
Fotoğrafını çektik savcım, gönderdim, bakıyorlar ona da.
Kolay gelsin.
Hay Allah.
Ceylin savcının nöbetçi olduğunu biliyor muydun?
Hayır tabii ki. Ben Yekta'yı bulmaya gidiyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Anıl adli tıbba götürün artık.
Emir anlaşıldı savcım.
Olay nedir?
Başkomiser,
Şimdi olay azıcık aydınlandı. Eşyalar Lunyas Otel'e aitmiş. Dün gece konser vermiş, geç bitmiş. Öyle olunca da demişler bunlar artık burada kalsın, sabah alırız. Bugün de saat üçte otelden buraya getirmişler.
Anıl, ölüm saatiyle uyumlu.
Uyumlu komiserim.
Malzemeler derli toplu olduğu için kimse içini açıp bakmamış, sadece yüklemişler.
Tamam bir sakin ol, bir kendine gel hadi.
Ne yapacağız?
Çok iyi bir patrona sahip olduğun için seni yediğin pislikle baş başa bırakmadığım için bana dua edeceksin. Hadi önce sakin sonra duruma hakim olalım. Tamam mı? Toparlan, kurulan gel.
Evet. Şokunuz geçti sanırım. Avukatınız da burada. Eğer kendinize geldiyseniz bir iki soru soralım ha?
Tabii savcım buyurun.
Eşyaları neden otelde bıraktınız?
O eşyalarla ben ilgilenmiyorum. Ekip getirip götürüyor.
Savcım o bir star yani bu tür ayak işleriyle uğraşmaz ki.
Ekibinin başı, lideri ama değil mi sonuçta?
Yani
Gündüz buraya gelmeden evvel neredeydiniz?
Bütün gün dışarıdaydım. on bir ile üç arası stüdyodaydım. Orada çalıştım. Sonra da konser için, soundcheck için buraya geldim.
hepsine de şahidimiz var.
Ya bakın ben geldim ve bir cesetle karşılaştım. Ya. O adamı hiç tanımıyorum ki.
Tamam. O zaman bir iki soru sormak istersek sizi yine adliyeye kadar davet ederiz.
Ya Funda Hanım hiç yeri değil böyle çok da tatsız bir şey yaşadınız ama çok büyük bir hayranınızım. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya? Bir daha nereden bulacağız sizi değil mi? Ha? Yekta. Bir biz bir çek ya.
Yok artık.
Ya hadi abicim ya.
Peki.
Buyurun şöyle. Çok teşekkür ederim. Zahmet verdim kusura bakmayın.
Rica ederim, rica ederim.
Tuğçe gel kızım yaklaş. Kızım gelsene gel. Güzel çek ha güzel çek. Heh. Tamam bir tane de yan çek yan çek bir tane. Ya yan çek bir şey olmaz hadi ya. Heh. Tuğçe çık bakayım kızım sen. Çık çık çık. Bir de böyle al bizi. Dik ama dik. Dik çek.
Bitti mi işiniz Anıl?
Otelin hangi otel olduğunu.
E, bitti savcım, geçiyoruz biz de.
Tamamdır, haberleşiriz.
Kolay gelsin. Ceylin, savcım. Ee, bir konuşabilir miyiz?
Tabii.
İşine karışmak için gelmedim. Sen de biliyorsundur zaten. Dün gece Loilias Oteli'nde Leyla İncer altıncı kattan düşüp ya da itilip öldü. Burada bulduğunuz şahıs da otel çalışanı. Üstündeki iş kıyafeti. Aynı otele ait.
Yani?
Yani belli ki iki olay birbiriyle ilintili. İstersen başından dosyayı bana devret. Daha doğru olur.
Nöbetçi savcı benim. Git başsavcıya anlat derdini. Eren, tüm müzisyenlerin, sahne için çalışan emekçilerin, mekan sahibinin özetle burada bugün konserle bağlantısı olan herkesin ifadesini alın. Araç şoförleri de dahil.
Anlaşıldı savcım.
Benim işim bitti, çıkabiliriz.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Burada bu alanda, kuliste her yerde arama yapılsın. Cinayet mahalli burası mı öğrenelim. Ilgaz bir de bir cinayetten bahsediyor, kızın düştüğü.
Evet.
Aynı otel diyor.
Evet evet aynı otel. Logoyu görünce bakmıştım ben.
Tamam, oraya da bir ekip gönderin.
Keşke bana da diyeydi.